Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Granny oyunu. Arkadaşlar, ben daha demin video çekiyordum, biraz sesli olduğu için geri çekmek zorunda kaldım. Yaptıklarımı söyleyeyim. Kapıda, kapıdan kaçacağım. Kapıdan padlock ile padlock key'i açtım. Bir de Jojo'nun tek players açtım, o kadar. Vallahi. Vallahi bir şey. Bu kadar yani. Uyanmadıysan ayısın yani. Uyanmadıysan harbi yani. Ne diyeyim bilmiyorum da. Hadi hadi lütfen artık kır şurayı. Beni çok sinir ediyor bak annem. Şu an takipçilerimden üç kişiye çok sinirliyim. üç kişi de abonelikten çıkar mı be? üç kişi diyorum bak. üç kişi. üç kişi abonelikten çıkmış. Bravo. Bravo yani. Hadi hepsini ama. Sen beni çok sinir ediyorsun. Video kısa olursa olsun, kötü olursa olsun, bana ne, abone olursanız olun kardeşim. Çıkacaksın da çıkın, bana ne. Sıfır aboneye düşeyim. Emeğim yine boşa gitsin. Ben sizin için çekiyorum bunları. Boş boşuna çekmiyorum, merak etmeyin. Anan. Anan yani. Harbi anan. Size bunu okuyayım mı? Kaç gündür yalnızım işte, kocam beni dövüyor, malın teki. Gerizekalı beni dövüyor. Mal olduğu için bana ne?
Kawasaki, Kago, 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 Kago. Kiss me, mommy, kiss me. Gasolinde. Aga donuyor, donma. Videoyu kapattırıyor bana. Hepinize merhabalar. Ee, otuz üç yaşım var. Adım Mehmet. O sırada kanalın altındaki isim Deniz Kaan bin dokuz yüz beş. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Silahla dalıyorlar. Kaf. Aga Granny var bu arada, yok diyenleri döverim. O sırada Kerem. Yok. O sırada tüm hız istemediği kadar hızlı koşunca Kerem. O Granny nerede ki? Granny nerede ki? Ben ne bileyim bu kadar do... Sen bir koş. Aşk kadar dar katmer katmer. E, sen hak ver hak ver. Şey ne oluyor lan? Aptadu ziri, aptadu bakar, aptadu window, aptadu turu. Kiss me mommy, kiss me daddy. I like you, B C D. Ebesinin nikahı. Ben seni baga sokmam mı?
Welcome to the Della Express. Unstoppable. Legendary win. Show me the money. Grand jackpot. New record.
Süper X. Adana bak, Süper Express. Up to the window, up to the tour. Şekere. Çok tatlı. Granny baka girmezsen ben geçeyim. O da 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 teyzeni. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk. Be kardeş. Ben hocam şu an özürlü gibi yürüdüğü için. Biz buraya kaç çıkmaya niye net öyle bir bunun gibi çıkarız. Gibi kardeşim ya. Ay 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 ay. Kalktım ben şapla geçirecek gibi. Oha çok hızlı. Granny'nin burasına düştü. Ateşe düştü. Yemek dök. Yemek dökmüşüm, yoğurt dökmüşüm oraya. İşte en zor şey bu. Hadi bir de dördüncü günde bitirdiniz. Ağzına kırayım. Granny bana bulaşma yeter. Sen şu kitap ver, ben kitap okumak istiyorum. Kitap okuyacağım aşağıda. Beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Versene sen şunu. Bir de Şunu sıkıp videoyu kapatıyorum. Ateşe düştüm ah. Günlerden uzak. Ateşe düştüm ah. Ateşe düştüm ah. Ellerden uzak. Düştüğüm gibi kalkarım. Kalkarım kalkarım kalkarım. Herkese kalkarım bakarım bakarım. Saat dırı dot dot saat dırı dot dot. Günlerden uzak. Düştüğüm gibi kalkarım. Abi bu oyunun prosu bile zaten. Abi şu bug'ı deneyin. Lütfen adam bir İnşallah kaldırmamıştır. Master Key lazım. Bir de şey hammer yani çek. Adam çok güzel çekiyordu şurada. Tam nerede? Şurada bak. Ananı. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa video biter. Olmuyor işte. Bay bay ya. Bay bay ya.